Bu kanala e, abone olunmayacaksa, bu kanala like atılmayacaksa, videolara like atılmayacaksa bir daha bu Twitch'teki tekrarlar geç geliyor falan olmasın bundan sonra, tamam mı? Hadi şuradan izleyelim. Sonra oyun timi. Başımı ağrıttan da direkt geçerim hocam. Şimdiden söylüyorum vallahi bak. on numara yayın yapıyorum. Ee, sesim de yavaştan düzeliyor gibi. Başım ağrıdan da geçerim ben bu pezevenki. Şimdiden söylüyorum.
Listen to this word carefully.
Evet.
Tavşan sikini taşa sürtmüş, herkese daha siktim öldü demiş. Do not talk too much. Move on.
Давай, давай, все, все.
Siyahi insanların götünü salladığı videoları izlemekten hoşlanıyorum. Bilmiyorum niye. Ama siyahi birisinin götünü salladığı bir videoyu gördüğüm zaman ağzımdan su akıyor. Ve siyahi adamla beraber dans ediyorum.
Ben de.
Bazen kendime aynaya baktığım zaman koltuğumda siyahi birisinin oturduğunu görüyorum. Ve bu benim yüzümü gülümsetiyor.
<laughs> Bu ne amına koyayım ya.
All right, buddy. You ready? We're about to go on a roller coaster.
on numara geçiş.
Yeah. See? Here we go. All right, hold tight. I'm gonna hold you. I'm gonna hold you as tight as I can. Here we go. Hold me.
Yazık lan bu çocuğa amına koyayım. O ne ya?
Nasıl telefon amına koyayım? Bum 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 bum.
Bayrağı yatak odanın dört köşesine dikerim. Dinamitte kim varsa hepsini götten sikerim. Bu benim serseri serbest.
Ama bana dokunma, yaklaşma, gelme, inanmam kanarım.
Sabah yedide kalktım ve ilk işim çarşafları çıkarmak oldu. Haftada bir gün bütün yatak odasını temizliyorum. Temiz çarşaflarımı bir güzel geçirdim. Lastik de çok rahat
Ya bu abi benim eve de bir haftalık bir gelse ya vallahi.
oluyor. Hemen yorganımı geçirdim.
Bir lavanta yağıyla bir evi benim mi düzelse ya.
Şimdiden akşam temiz çarşafa yatmanın heyecanı sardı. Vallahi mis gibi oldu o. Çarşaf değiştiği gün oda detaylıca
Bu lavanta yağı ne amına koyayım bu arada ya.
temizlenir. Şöyle güzelce tozunu aldım, süpürdüm ve kıyı köşe sildim. Yatağın altını süpürüp sildim.
Baksana detaylı temizliyor.
Hep bakarım toz kalmış mı diye. Evden çıkmadan çamaşırlarımı kurutmaya attım. Toplara lavanta yağı damlattım. Akşam
Önce kendinize aşık olmanız lazım. Çünkü siz Allah'sınız. Sen Allah
Ben
Sana ne? Saman ya. Ben tokum sen ya. Samancı'nın kızıyla evlendiysen pardon.
Baran Kuş mu bu? Ne bu?
Erkekler çıksın, kızlar kalsın.
Kızlar neden çok tatlısınız?
Neden?
Gel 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 şimdi abi.
Baba bu akımlar iki bin on beş iki bin on dört zamanında oluyordu bunlar. Bu metası geçtilerdi bunların ya.
Neden çok tatlısınız kızlar?
Neden? Neden?
O ananı bir sikerim senin. Tamam mı? Seni önünde sikerim hatta. Ondan sonra e, neye uğradığını şaşırırsın. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun.
Selamünaleyküm abi. I can some more white dress. Ee...
Uyurken, kalkarken, yatarken, yayındayken.
Ya baba manyak mısınız amına koyayım?
Senin ananı avradını sikim ben.
El que quiera perder el tiempo viendo este video, esa es la mala noticia.
Söyle bana kalan.
Kanar gönlümde senin elinden, bu yara ağlamakla geçmez böyle dolarsa.
Ben bu reisin birkaç videosunu gördüm, çok üzüldüm ya. Ondan hani böyle nasıl derler? İçim böyle bir buruk amına koyayım. <laughs> Ne oluyor amma? Kulağım acıdı.
Yerlere götür. Bu adam böyle bir adam. Bu adam sinek. Bu adam firavun. Bu adam diş fırçası. Colgate. Yeter artık.
Fatih.
Ben sana ben sana bir şey söyleyeyim ya abi, ben sana bir şey söyleyeyim. Bak hala da saygımı bozmuyorum.
Ya dayı al al. al. Saygıyı maygıyı boş ver ya.
Sen var ya, sen o arabayı yuva yapmışsın, yuva. Resmen yuva yapmışsın. Ya bir
Gevezelik yapma. Arabama laf atma. Arabama laf atma. Gevezelik yapma. Sus. Bir şey göstereceğim sana. Bir dakika.
Hele bir hava al, bir kendine gel. Bu ne ya abi, bir şey söyleyin size ya.
Sağ üstteki nasıl Hakan ya?
Beni Muhammed. Geçen Twitter'da gezerken yüzüm düştü. Hani senin arkadaşın bu mu dediler. Bak kardeşim. Allah çarpsın yüzüm düştü bak. Yemin ederim ki savunamadım seni. Allah'ım bela savunamadım. bu
Oğlum kim yapıyor bunları ya?
Yemin ederim çok güzel yapıyor.
ne?
Kim yapıyor? <laughs> Birebir.
üç yüz altmış beyaz, beyazlatma yazıyor bir de ya.
Sağ üstteki erkek mi?
Yarın itibaren
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Ya senin ananı...
Biz burada uyuyalım diyoruz, sen bizi arkadan dayıyorsun. Terbiyesiz yaşından başından.
Yola çıkmış. İndiyen İsmail. So, so, go. Manyak mısın oğlum sen?
Abi, ne olur ya.
Hayır abi, deli gibi gözüküyor da. Şimdi yayında büyük ihtimalle o an bir şey oluyor. Ben bundan dolayı bu sesleri çıkartıyorum. Hani yayının durup dururken ee falan yapmıyorum yani. Anladınız mı? Bu video ne amına koyayım bir de ya.
Galler Başbakanı annen için fahişe demiş ama.
Galler'in başbakanı benim zaten.
O halde annen hakkında böyle şeyler söyleme bir daha.
Kanka biraz Arap mısın sen?
Ne izliyoruz ya biz?
Bizim dinimize ters. Kardeşim birazcık kilo ver. Obez misin? Kanka kilo al sen ya. Nesin, zargana mı?
Hür doğdum, hür yaşarım. Saçmalama Engin.
O ananı bir sikerim senin.
<laughs> Ne oluyor oğlum ya?
Bir kalbim var içinde de bir zalim, bir zalim.
Ya bu mültecilere ırkçılık yapan orospu çocuğu kim?
Memati. Yanağını yalarım.
Tamam usta.
Ya siktir. Ne oluyor amına koyayım? Lan, lan git lan. Allah Allah.
Yok. Bu kız sikilir mi? Yok.
Ama bak herif oturaklı herif.
Başlama yine.
Ali abi.
Evet.
Hello guys. Today we have a list of top five honorable mention. Número cinco. Gummy Jump. Número cuatro. Keep Fall. Número tres. Tok.
Of.
Número dos. Crocodile Jumpscare.
Why would they do this? It's ridiculous. This ain't suck thirty-three D.
Honorable mention. Número uno. Fish.
Ya senin hayatını sikeyim ben ya. Ne izledim amına koyayım ben ya.